Canlar, nasılsınız, iyi misiniz canlarım? Ama ben önce yeni bir video başlatıyorum. Bakalım devamını getirebilir miyim? Çünkü iki ayrı telefondan video çekimi yaptığım için ben şunu alacağım da iki ayrı telefondan video çekimi yapınca bunu böyle bir boşaltmam lazım. Böyle bazen çektiğim video öbür telefonda kalıyor. Onu ona aktarıyorum, bunu buna aktarıyorum falan filan işte. Şimdi makineye çamaşır hazırlayacağız. Çocuklar dışarıda havuzu kuruyorlar. Onlar havuzu kurana kadar şöyle yapayım mı? Diğer tripodu aldım elime. Bluetooth'lu olanı. Bunun ayağını yükseltiyorduk ama nasıl yükseltiyorduk? Dur bir bakayım ben. Aa, yükselttim de. Tam iyi durmuyor. Ay sinir oldum.
Ondan bir de şurada kenara oturayım mı?
Neyse. Şurada yapayım. Hey, şuradan çamaşır ayarlayacağım oğlum ben şimdi.
Böyle çekeyim mi?
Onun için. Canlar. Çamaşırlarım dağ gibi. <laughs> Elhamdülillah, çok şükür.
Çok
Çok yaşa dediğinizi duyar gibiyim. Bunu bu tarafa <laughs> koyayım. Ay ay. Şimdi bizimkiler dışarıda havuzu dolduruyorlar. Doldurmuyorlar, şişiriyorlar. Daha şişirme aşamasındalar. Ondan sonra dolduracaklar. Ondan sonra havuz keyfi yapacaklar. Bir önceki videomda izlemiş olmanız lazım. Havuz aldık çocuklara. Şimdi bakalım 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 bakalım. Makineye çamaşırlarımızı ayarlayalım. Alper, hani sen bugün çamaşırları katlayacaktın oğlum. Ha?
Şöyle.
Bakkala oraya buraya gidemediği için bana oturduğum yerde yapacağım bir iş ver diyor. Ben de veriyorum. Koyu renkler de var atılacak makineye. Pantolonlar falan birikmiş. Onları da ikinci makine olarak mı atsam? Öyle mi yapsam? Öyle yapayım. Bu arada ben beyazlara bir bakayım. Beyaz var mı yok mu? Varmış. Beyaz çamaşırlar henüz bitmemiş. O zaman şunları bir yıkayalım. Bu beyaz zaten. Var. Burada daha çamaşır varmış. Bak ben görmüyorum. Bu da beyaz. Bu da beyaz. Bu da beyaz. Bir tane havlu kaldı. Bu havluyu da atayım.
Boş ver. Bir şey olmaz. Renkli bayağı bir birikmiş. Hepsini atayım ben bir makinede. Neyse gerisini sonra. Bunları koyalım artık geri. 2-3 gün makineye atmadım. Makineye çamaşır atmadım. Yani 2-3 gün çamaşırla uğraşmak istemedim. Öyle söyleyeyim. Yemin ediyorum doldu. Doldu şey. Burada var mı? Olmaz mı? Var ama bunu yeni giydi. Bunu şeylerle atayım. Öztransları alalım. <laughs> Burada iki tane öztrans var. Ay.
Yandım ya.
Yandın mı yavrucuğum?
Sıcak buraya.
Şunu beyazlarla atayım. Çünkü beyazlarla derken beyaz bluzlar oluyor. Onlarla atıyorum. Şunları ben makineye atıp hemen geliyorum. Koyup geliyorum. Geldim. Şimdi canlarım. Benim diğer tripodun yapıştırılması gerekiyor.
İkinci katta çıkıyor. Allah'ın üçüncü kat.
Ali, o kadar da küçük değilmiş.
Dedik ya sana küçük değil diye.
<laughs> Yani diğerinden bir tık küçükmüş.
Ama benimki hiç hava vermiyor ya. Ben boşa kürek çekiyorum şu anda.
Hı?
Ayda hiç hava vermiyor. Ama bu çok büyükmüş.
Ha.
Şu orta şişiyor mu? Annemin bildiği aynısı gibi ya.
Yes. Ha?
Aynı boyut gibi gözüküyor.
Evet, aynı onun gibi görünüyor. Vallahi havuz geçen sene biz çok büyük boy almıştık. Yani ondan pek de bir farkı yokmuş. Evet. Dışarıda ummalı bir çalışma var.
Ya baba doldu dediğimde doldu.
Gayet güzel bir şekilde havuzu doldurmaya devam ediyorlar. Doldurmaya diyorum, şişirmeye. Henüz havuz şişme aşamasında ama çok da küçük de değilmiş. Yani ben iki kişi falan hani Yakup'la Aylin girerler diye düşünüyordum. Vallahi büyük biraz. Yine büyük çıktı.
Tut tut.
Kaçamaz.
Çevir çevir sana doğru.
Çıkartıyorum baba üstümü.
Yakup şortun kalsın üzerinde.
Evet. Çıkartıyorum üstümü baba. Anneciğim.
Doldurmaya başladılar herhalde. Efendim.
Kıyafetlerimizi abla. O zaman benim şortum kalacak. Sadece bir şey crop giyeceğim. Abla. Ama kıyafetlerimizi buraya asıyoruz ha. Yok. Ya da halıya koyalım. Yok. Halı. Ayşe kıyafetleri halıya koy. Hayır hayır girme. Ayaklarımızı yıkayacağız. Ayaklarımızı yıkayacağız.
İçine bakın, oyuncak oyuncak koymayın bak, patlamasın.
Top. Sadece ya, topu da koymayın ya.
Duydunuz mu? Oyuncak, araba, kepçe, toplar kirletiyor daha çok suyu.
Top iğrenç. Ya da kalsın ya.
Suyun içine girin yıkarsın ayaklarınızı.
Baba ayaklarımızı değil mi? Ayaklarımızı yıkayacağız. Hayır.
Girin, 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 girin.
Baba benim ayağını yıka ayağını.
Ya kızım bana ne veriyorsun? Ben burada ne yapıyorum?
Yıka ayağını. Yok. Baba benim. Vay. Benim ayağım.
Sıcaktan yandım yemin ediyorum ya.
Tamam benim ayağımı yıka.
Ne sıcak Allah'ım.
<clears throat> Terliksiz gitme oğlum, terliksiz.
Anne. Bak bu
Terliğinle git, orada yıka, öyle gel.
Ay sen şunu tutsana ben de. Salonda ya şeyde yıkayacağım işte. Salonda yıkayacağım. Mutfak.
Banyoda yavrum evladım, banyoda.
Aç aç.
<laughs> Yakup'un kamerayı görünce utanması böyle. <laughs> Ey Allah'ım ya. Utanıyor ya. Ay, kurban olurum. Utanışını seveyim senin ben. Ah, şeyleri de koyayım.
Ben gidiyorum. Bay bay.
Deterjanları kızım. Heh. Terliğini giy, tamam mı aşkım?
Baba gel. Ayaklarını yıkarım. Anneciğim.
Efendim.
Yakup gözlüğümü her zamanki giydiğim crop.
Şey.
Denize gittim crop giyeceğim.
Bak şuraya şeyin oraya, ağaçların oraya, oraya bak karşıya.
Yok. Olsun, askılılardan iyi. Askılı bunun üzerinde.
Kıyafetleri.
Hadi.
Şunu şuraya koysam olur mu?
Koy oğlum.
Hayır.
Ayın ablan geldi de alsın Nilay'ı. Ben ayağımı şöyle yıkayacağım.
Ben
Yapma. Sıçratma suyu.
deterjanı koyacağım da. Şunu.
Aylin al Nilay'ı.
Ay yine ıslanmış burası ya. Aman. Öf.
Otursana yavrum.
Şu banyonun ıslaklığına bir çare bulamadım.
Hayır. Oturuyor mu?
Bulamadım. Banyonun ıslaklığına ben bir çare bulamadım. Şunu da bir şeye koyamadım. Şu da gitmiyor ki buna koyayım.
Ay, çok soğuk.
Hayır yok, öyle yaslanma yok.
Çok soğuk. Zıplama. Merhaba. Merhaba.
Nerede be?
Ver hortumu. Ver.
Hortumla oynamayın, ortalık soğumasın.
Hortumu at şöyle kenara, tamam. Kaç hortumdan, kaçma oyunu hortumdan. Senin ayaklarını.
Ne oldu, ne oldu?
Banyo yapıyor zannettim.
Ayağı suya mı değdi?
Banyo yapıyor zannettim.
Hadi ya.
Ayşe ayakta kaymayı denesene bir.
Ayağı suya mı değdi kızım?
Ayakta kaymayı denesene şimdi. Ya yapma yapma.
Dışarıdakilere bir bakalım. Makine yıkana dursun. Ne oldu?
Oy. Kızını koydum suyun içine, hemen başladı.
<laughs>
Ben elimin neresine geliyorum görüyor musun? Otur hele. Otur hele. Ya oturmuyor biliyor musun? Çok soğuk. Otur otur.
Efendim.
Ya sıçratma suyun üstüne.
Şş, bağırmayın.
Otur sadece.
Efendim kızım.
Valla mı gideceğim?
Evet.
Aa, çok soğuk. Pantolonuma su girdi ya. Ya. Cebinizde bir şey var mı?
Şimdi şu mutfağı toplayacağım da size şu şeyleri yakından göstereyim. Ukrayna'daki akrabalarımızın bana gönderdiği hediyeler. Gelinimizin annesi Natalya teyze şöyle iki tane lokumluk göndermiş bana. Ve kristal kesme takımı derler ya, onlardan çok güzel ama çok hoşuma gitti. Şöyle.
Saçıma çıkmak lazım.
Çok güzel değiller mi? Çok şirin ayaklı bunlar. Bir de Marina'da yengesi, yani abisinin hanımı. O da bana böyle bir sunum tabağı göndermiş. İstersen kahvaltılık olarak kullanabilirsin, istersen meyve tabağı olarak kullanabilirsin, istersen çerez çeşitleri koyabilirsin. Her çeşit kullanılır. Ben de bunun bir boy büyüğü var. O çok büyük olduğu için açıkçası onu kullanamıyordum. Bunu günlük kullanabilirim. Çünkü o gerçekten büyük, bayağı büyük boy yani. Hani bu borcam tepsiler var ya, onlar gibi kocaman. O da yani çok büyük olduğu için pek kullanışlı değil. Ama bu tam kullanışlı. Servis tabağı büyüklüğünde çünkü. Mesela işte çeşit çeşit meyveler veya çeşit çeşit çerezlikler ya da kahvaltılıklar koyarak da kullanabilirim.
Bağırma, bağırmasınlar, söyle şunlara.
Şimdi bunları yerine koyayım, şuraya koyayım.
Bana bakın, fazla bağırmayın.
Çok çocuklar bağırmayın ama.
Evet, tamam mı?
Etrafa ses çok gidiyor. Bağırmayın annem.
Bağırmayın bak, bağırmayın.
Coşuyorlar bizimkiler. Havuza girdiler.
Rahatsız etme kimseyi.
Suyu doldurmaya başladılar. Bunu da şuraya koyayım.
Bana bak. Rahatsız etme kimseyi.
Senin de sesin gitmiş. Sen bir ilaç falan içsen Ali. Ha?
Oy. Yapacak bir şey yok artık.
Geç.
Kötüye bir şey olmaz.
Kötüye bir şey olmaz.
Evet.
Ay başım mı döndü ne?
Bak bağırmayın. Tamam mı? Bağırmayın, bağırmayın.
Bunlara o büyük havuz bundan alsaydık geçen seneki daha böyle idare ederdi işte.
Hı. Evet, iyi olurmuş. Ne bilelim canım.
Ben sana dedim.
Neyi dedin? Bana çıkartma şimdi gene şeyin hesabını bana şey yapma.
Çok dedim.
Tövbe estağfurullah.
İncir topladınız mı siz?
Ha şunu şeyi yok, incir toplamak senin görevin.
Yok. Allah Allah.
Evet, hem de şeyle beraber.
Neyle beraber?
Dur şunları koyayım da. Ne alacağım? Şey mi? Onu almayacağım. Büyük bir şey al ya. Küçücük şey alıyorsun.
Ne alayım? Lan büyük bir şey.
Şuradan başka bir kap alsana. Ay şunlardan birini al. Ufacık şeyi alıyorsun. Bir de şunu alıyorsun.
Ne? Ne? Ne alayım?
Ben sana bakıyorum. Çiçekler açtım. Sesiniz çok çıkıyor balkondakiler. Ne kadar çok bağırmayın desem de beni dinlemiyorlar şu çöpe. Yani dinlememelerinin sebebi de coşuyorlar, coşuyorlar birbirine. Havuz keyfi yapıyorlar.
Şunu aşağı indir dalga yap.
Ay
Şaka şaka şaka. Benim nereme geliyor? Bakın ya, şurasına geliyor. Ayağımı
Makinem çalışıyor. Renkler yıkansın. Hemen arkasından koyu renkliler var. Onları hemen yıkayayım. Daha ben Ali ile Alper'e aldığımız kıyafetleri de kısa programa atmadım. Aa, onların içinde bir tanesinin şortlardan birini değiştirecektik ya. Bak. Alt makine, alt sepet doldu. Şu durumda üst sepet de doldu. Makineyi çalıştırayım.
Bence biz Ali ile bir çarşı yaparız şimdi. Hem terziden alacaklarımız var. Terziye verdik. Bir hafta 10 günden beri daha şey yapamadık. Alamadık.
Ay.
Yere döküldü bak, görüyor musun? Allah kahretmesin. Domestos yere döküldü. Neyle sileyim? Neyle alayım? Of ya, olduğu gibi kaldırıp makineye atayım, yenisini sereyim. Domestos döküldü halının üzerine. Bakalım ne olacak? Beyazlayacak mı orası?
Yapma. Şimdi yarışma.
Bizimkilerin keyfi yerinde.
Ne? Suyu en çok dalga yaptıran kazanır. Bekle bekle bekle. Bekle. Dalgaya gittirin.
Dalga yaptırmayın. Taşırmayın suyu.
Ben de gireyim. Tişörtle girersen bu arada daha çok üşüyebilirsin. Yok. Tişört havaya kalkar bu arada. Kalksın bir şey olmaz. Hadi 1, 2, 3. Yapma.
Tamam, çok yapmayın oğlum, çok yapmayın.
Yapma. Öyle değil. Evet. Bu arada şurada yapacaktık değil mi? Yok şurada ya şurada. Oo, orada çok güzel oluyor. Çok güzel.
Biraz daha yükselmiş su.
Ay yapma.
Su biraz daha yükselmiş. Aylin içine böyle sırt üstü yatsana, şöyle arkana doğru yat.
Keşke biraz. Keşke elleme.
Ay ne güzel. Oo! <laughs>
Ya çık korkak tavuk.
Neyse, içeri geçeyim ben artık.
Ya sırtım da giriyor içine. Hayır ya böyle yapacağım böyle. Sırtım da giriyor içine.
Şu poşeti kaldırayım oradan. Ali Bey incir topladı, incirleri kendi başına yiyor. Tek başına yiyor incirleri, bitiriyor.
Ne? Ne?
Maşallah bayağı olmuş.
Çeşmeden akıyor, içiver ondan. İç.
İçilir kızım, içilir. Çeşmeden iç.
Hayır hayır bırak al.
Aldın mı şeyi içeriye?
Hı hı.
Hı. Bizimkiler markete gitti geldi. Sonra da sahile götürdü çocukları. Ali bizim iki küçüğü aldı işte, Aylin'le Yakup'u yanına aldı, markete gitti. Bir de işte terziden alınacaklar vardı. Onları aldı geldi. Market alışverişi yapmışlar. Bunları eve bıraktı. Sonra tekrardan domatesi niye buraya koymuş Aytu? Sonra tekrardan çarşıya indiler. Gezme park, aslında yukarıda bir park var. Orada parka diye gitmişlerdi de oradan da şeye gitmişler. Sahile gitmişler. Bana resim atıyor sahilden. Çocuklarla <laughs> beraber. Gofret almış. Şunu sakızdan almış. Bunu çok seviyorlar sakızı. Nila'ya çici bebe almış. Şimdi çay yapacağım. Birazdan gelmeleri yakın. Balkonu temizleyeceğim şimdi. Çay yaparım. Çayla beraber bunu çok seviyoruz. Sonra şundan almış. Demin yiyorlardı benimkiler.
Mısır gevrekleri bitmiş. Onu almış. Uzun zamandan beri yani neredeyse yaklaşık bir aydır falan, bir aya yaklaşmıştır. Belki şey almıyoruz, cips almıyoruz çocuklara. Ama bugün çok istedi Aylin. Artık baktım çok çok canı istiyor diye aldım. Aldım diyorum, al dedim yani almasına izin verdim. Dedim bir tane al, başka yok. Abur cuburu bayağı bir azalttık. Artık eskisi kadar abur cubur yemiyorlar. Yemelerini de istemiyorum zaten. Biraz önce kıymalı makarna yapmıştım. O da şeyle beraber şeyle yaptım. Ne onun adı? Uzun makarnayla yaptım. Uzun makarna hiç hoşumuza gitmedi açıkçası. Yani şöyle uzun makarnayı çok seviyoruz. Benimkiler çok seviyorlar uzun makarnayı ama nedense o da Cardella'ydı galiba. Hoşuma gitmedi. Bu defa yaptı yani üretilen makarna çok çok inceydi ve çok çabuk haşlanıp hamur gibi oldu. Pek hoşuma gitmedi. Ama makarnam güzel olmuştu. Kıymalı. Tavuk kıymasıyla yap dedi Ali. Öyle yaptım. Evde de makarna kalmadığı için iki pakette bu kesmelerden almış. Sen buraya mı geldin? Çiçeğim sen buraya mı geldin çiçeğim?
Gelmeye de geçemezsin buradan.
Ha, sen artık evi geziyor musun? Ama buradan geçiş yok. Ha? Buradan geçiş yok çiçeğim. Sen şimdi buradan şu tabure olmasa buradan geçersin ama geçerken şu köşeye kafanı çarpabilirsin.
Hadi gel gidelim. Hadi gel gel gidelim.
Götür abisi hadi.
O arabamızı ön kaldıralım, şu halıyı geçelim.
Oy oy oy. Düzleyelim hemen kilimimizi. Allah'ım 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 evin içinde geziyor artık. Yavaş yavaş yürümeye başladı onunla. Oy kuzum kurban olayım seni verene ben. Şu balkonu bir temizleyeceğim. Oh. Çalışmalar bitmedi. Pazartesiye kaldı. Bugün öğleye kadar çalıştılar. Neyse artık ne yapalım. Şimdi burayı birazcık bir düzenleme, bir temizleme yapalım. Ali'nin gelmesi yakındır. O gelince güzel bir çay yaparım. Balkonda oturur bir çay keyfi yaparız. Gofret falan da almış ya.